Sevgili arkadaşlar, Fenerbahçe'miz hakkında en yeni haberleri, maç önü ve maç sonu görüşlerimi bulabilirsiniz. Yeni bir kanalız. Abone olur, beğenir ya da yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Teşekkürler.
Ortaya çıkıyor. İsmail de onunla birlikte çok rahat oynuyor. Bence ikili oynayacağını düşünüyorum. Yani Fred ve İsmail'le oynayacağını düşünüyorum.
Peki hücum bölgesini de biraz konuşalım. Dzeko'dan sanırım hepimiz eminiz ama Tadic konusu biraz soru işareti. Son maçta da çok iyi olduğunu söyleyemeyiz. Orada bir Joshua King ihtimali olabilir mi?
Ben tahmin etmiyorum. Gene Tadic oynar. Çok iyi dedik ya, son maçtan yola çıkarsak o vakit takımların hepsini göndermemiz lazım. Bir tane eli avuca sığacak bir oyuncu yok. Kimseyi çıkaramayız ön plana. Yani onlar öyle bir kenetlenmişler ki iki takımda. İşte bu buradan gelirse sen bunu. Ferdi kimsenin yere göre sığdıramadı, Ferdi göremedik. Çünkü demek ki verdikleri görevler çok farklıydı. İşte onu kovalayacaksın, bunu kovalayacaksın. Herhalde öyleydi. Tadic öyle. Hakimi sen kaç kere gördün geri geri? Yani oynanan maçta hepsi geri geldiler. Yani böyle olunca da oyun kilitlendi. Buradan biz şu oyuncu çok zirve yaptı falan diyemeyiz. Kalecileri görmedik yani. Var mıydı kaleci? Kalecisi de öyle. Sana hiçbir şey fark etmeyecekti. Öyle bir maç izlettiler bize. Onlar suçlular ikisi de. Bize burada bu böyle bir kadro kuruyorsunuz, böyle maliyetler yapıyorsunuz, bize güzel futbol izletecek. Yenilin abi, yenilin, o fark etme. Ha berabere bitsin maç, gene berabere ama bir aksiyonlar, bir hareketlilik olsun.
Evet.
İki hocamız da sağ olsun, ne şiş yansın ne kebap yansın diye öyle götürdüler maçı.
Yani değişiklikler de etki etmedi. Ben belki Dzeko'yla Batshuayi biraz erken değişiklik yapar düşünmüştüm mesela. O da son 1-2 dakikada geldi.
Ama Dzeko'yu fazla şey yapamıyorsun işte böyle maçlarda, çok farklı bir oyuncu olduğu için.
Ama Cengiz'i bir önceki maçta çok iyi oynadın diye 11'e koyan İsmail Kartal, Batshuayi de hat-trick yapmıştı o maçta.
<laughs> Orada şöyle Cengiz'i koymasının nedeni şu, Fred'in olmaması. Fred olsaydı gene olmazdı o iş.
İsmail'i oraya çekmek için.
Tabii olmazdı. İrfan'ı o şekilde kullanmak istedi. Yani orada ben topu İrfan'ın oyun aklına güvenerek, o ayağına da güvenerek ben orada oyun aklı olarak onu kullanayım dedim ama işte olmadı. Hani biz hep farklı bir şeyler düşünürüz ama sahaya çıktığınız zaman düdükle birlikte orada futbolcuların bütün aksiyonları meydana çıkıyor.
Evet.
Bence hiç fazla kurcalamadan neyse sizin takımınız onunla birlikte başlarsınız. Ondan sonra gidişat iyidir, kötüdür. Ona göre de hareketlerinizi yaparsınız ama baştan da değişiklik
Fenerbahçe Galatasaray Süper Kupa karşılaşması Cuma günü 20.45'te Kral Suud Üniversitesi Stadyumunda oynanacak. İstanbul'daki derbide futbol adına hiçbir şey izleyemeyen seyirciler hislerine en iyi yorumu Erman Toroğlu yapmış ve seyircinin parasını çaldılar demişti. En azından maçın yarısını çaldıkları kesin. Çünkü top 43 dakika oyunda kalmış. İnşallah Süper Kupa'da da böyle bir maç seyretmeyiz. Fenerbahçe bu maçta Fred oynatabilecek. Çünkü Fred'in cezası Süper Kupa'da geçmiyor ve oynayacak. Bu da daha değişik bir maç izleyeceğiz anlamına geliyor. Zira Fenerbahçe Fred'le hiç kaybetmedi.